YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün 20 Ocak 2025 günlerden pazartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Şimdi bugün değerlendirmeyeceğim olgular arasında babalık testi pozitif çıkan bir kamuoyunda bilinen kişi var. O konuya girmeyeceğim. Artı Hakkari Yüksekova'da köpeklerin saldırısıyla hayatını kaybettiği ifade edilen ve o konuda video da var diye kamuoyunda paylaşılan Eslem diye bir 12 yaşında çocuk var. O konuya da girmeyeceğim. Yine bir milletvekili açıklama yapmıştı. 5 yaşında bir çocuk cinsel istismara uğradı ve öldürüldü diye. Dün bununla ilgili değerlendirmelerde bulunmuştum. Konuyla ilgili işte valiliğin, hastanelerin, milletvekilinin, baronun açıklamaları var ve sosyal medyada konu yoğun tartışılıyor. Dün değinmiştim konuya ama bugün o konuya da girmeyeceğim. Şimdi bugün ülkede birçok gene olay olmuş. Bunların iki tanesini kısaca geçeceğim. Bir tanesi üstünde yorum yapmak istiyorum. Şimdi birincisi Gaziantep Nizip'te bir taziye evi varmış. Ben şimdi buna çok şaşırdım. Çünkü benim yetiştiğim Manisa Salihli'de hani böyle taziye evi yok. Birisi vefat ettiğinde evde işte lokma dağıtılır vesaire, eve gelirler. Ve hani özel bir taziye evine gidilmez ama sanki Gaziantep Nizip'te Mehmet Mert İliksoy Taziye Evi diye bir yer varmış. Böyle yerler mi var açıkçası bilemedim. Yani birisi vefat ettiğinde aileler oraya gidiyor ve orada kabul ediyor bu tür taziyeleri diye anladım. Çünkü bu Hristiyanlıkta falan vardır. Hani kiliselerde, mezar yerlerinde kabul edilir. Artı Musevilerde var, sinagoglarda falan kabul edilir. Genellikle benim yetiştiğim ortamda evlere gelinir taziye için. Ama burada Mehmet Mert İliksoy Taziye Evi diye bir yerde kabul ediliyormuş üzüntülerini ifade eden kişilerin gelişleri. Burada bir kavga çıkmış. Yani taziye evi olunca tabii dışarıdan gelen de çok oluyor anladığım. Husumetli iki grup birbirini görmüş. Arazi anlaşmazlıkları varmış. Birisi dönmüş sonra Yasin A diye pompalı tüfek alan ve taziye evine ateş etmiş. 2 ölü 4 yaralı. Sonrasında da firar etmiş. Daha henüz haber basında yer aldığında yakalanmamıştı. Yani hani ölüm acı diye geliyorsunuz, kavga edip 2 ölü daha katıyorsunuz Olayın içine. Gerçekten bu beni şaşırttı. Gene ikincisi Kayseri Melikgazi'de iki grup işte kavga etmiş. Bıçakla birbirlerini yaralamışlar. Birisi ölmüş. Yine bugün değinmeyeceğim olaylar içinde geçenlerde bahsetmiştim. 10 Ocak gibi Balat'ta bir kafenin önünde birisi seyyar satıcı öldürülmüştü. İşte kavga etmişti kafe sahibiyle falan. Onun görüntülerini izledim. O da gerçekten dehşet verici. İzlemenizi öneririm ama benim bugün üstünde durmak istediğim konu şu. Şimdi Zonguldak'ta bir tane cinayet işlenmiş. Mustafa Kurt diye birisi varmış. 4 çocukluymuş. Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nda, yani işletmesinde çalışıyormuş. Ve 11 yıldır orada çalışan bir iş arkadaşı varmış. O da Sevilay Kral'mış. 30 yaşındaymış. Yani şimdi Sevilay Kral 11 yıldır orada iş arkadaşıysa demek yani 19 yaşında falan girdi gibi gözüküyor. Şimdi lojman var anladığım. Lojman sistemi ve Mustafa Kurt denene göre, ki ölecek ondan bilgi alamıyoruz, borç para vermiş Sevilay Kral'a. Bana bu pek makul gelmedi olayı okuduğumda. Evine gitmiş. Evine gidince, yani alacağını tahsil için evine gitmiş. Tuhaf bir durum. Kadının da evde Tahir Güray Ç diye bir sevgilisi varmış. Ve işte Mustafa Kurt, Tahir Güray Ç ve Sevilay Kral kavgaya girişmişler. Dendiğine göre Sevilay Kral hem alkollüymüş hem de ilaç tesirindeymiş. Çünkü avukatın talebinden bunu anlayacağız. Sonrasında Mustafa Kurt'la bu kavgada Mustafa Kurt öldürülmüş ve Sevilay Kral'la Tahir Güray Ç'yi tutuklamışlar. Sonra iddianame kabul edilmiş. Zonguldak 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılama yapılırken Tahir Güray Ç yani erkek serbest bırakılmış. Sadece yardım etti öldürmeye gibi herhalde değerlendirildi. Ama kadın Sevilay Kral cezaevinde kalmış ki 6. duruşması yapılmış. Bu haberde onunla ilgili çıkmış. Şimdi burada asıl üstünde durmak istediğim konu şu. Bir tane adam çıkmış. Şimdi bu şahıs başka bir şahıs. FB 37 yaşında. Bu kadına, yani Mustafa Kurt'un ölümüne neden olan, aynı evde Tahir Güray Ç ile sevgili olarak gözüken kadına evlilik teklif etmiş. Kendisi başka suçtan cezaevinde. Sevilay Kral da Mustafa Kurt'u öldürdüğü için cezaevinde ve senin için her şeyi yaparım, Yan yana gelmeden sevdim, benimle evlenir misin diye mektup yazmış. Çünkü o da cezaevinde olduğu için hani telefonla, mesajla irtibatlaşamıyorlar. Cezaevi denetiminden geçen mektubu diğer cezaevine göndermiş ve kadın da herhalde bu mektubu sundu. Çünkü cezaevi yönetimi sunar mı bilmiyorum. Kişisel verilerin korunması kanununa göre sunmaması gerekir. Çünkü sonuçta kendi aralarındaki bir durum. Bu kamuoyunu ilgilendirmez diye sunacağını sanmam cezaevinin. Ama cezaevi yönetimi sunduysa bu da tuhaf. Ama kadın sunmuş olabilir belki. Şimdi bu FB 37 yaşında kadını evlenme teklif eden şahıs ifade vermiş. Demiş ki ben hani Tahir Güray Ç'yi bilirim. Daha evvel onu dövdüm. İşte bu Tahir Güray Ç Sevilay Kral'a askıntı olmuştu. Başına bela olmuştu. Ama o gün evde tabii. Aslında hani Sevilay Kral ona o kadar ilgili değil manasına gelecek bir yaklaşım göstermiş. Ve kendisi bu şekilde evlilik teklif ederken de davaya da şu bilgi gelmiş. Ona da ses ve görüntü sistemiyle katılmış duruşmaya. Demiş ki ben olayı biliyorum. Çünkü öncesinde Tahir Güray Ç ile konuştum. Onun işte hani asıl o öldürdüğe getirecek anladığım kadarıyla. Onun işte bilgilerini size aktaracağım deyince mahkeme heyeti de sormuş hani anlat diye. O da bir kısmını anlatmış, bir kısmını anlatmamış. Bir kısmını hani anlatmamasını da çağırırsanız ben hepsini anlatırım falan, işte video göndereceğim falan demiş. Yani olaya bir gizem, kaos katmış. Ama sonuç itibariyle hakim de hani gönderirse göndersin, göndermezse göndermesin. Zonguldak 1. Ağır Ceza Mahkemesi, Ağır Ceza Heyeti böyle bir değerlendirme yapmış. Artı Sevilay Kral için de karar çıkacak anladığım kadarıyla bir dahaki celse. Çünkü savcılar da hani mütalaanızı verin diye talepte bulunmuş mahkeme. Şimdi burada beni şaşırtan şu: Sevilay Kral için avukatı demiş ki bu kadının akli melekeli yerinde mi? Yani Türk Ceza Kanunu 32'ye 1. madde kapsamında mı? Yani akıl hastalığı suç ilişkisini sorgulayın demiş. Sorgulanmış. Adli tıp demiş ki akli melekeleri yerinde, ceza ehliyeti tam. Öyle olunca şimdi ağırlaştırılmış müebbet hapse gidiyor konu. Ama şunu da iddia etmiş. Bir avukatın bunu iddia etmesi bence makul değil. Yaraları yapabilecek güçte miydi? Yani hem alkol hem ilaç tesiri olduğunda hani bunları yapamaz, işte perişan da hani sızmıştı falan gibisine getirmeye çalışıyor ama şimdi biz olay yerinde değildik. Sonuçta ortada bir ceset var ve işte elimizde bir tane de Sevilay Kral diye tutuklu var, öldürdü diye değerlendirilen. Bunları yapabilecek güçte miydi değil miydi? Bunu tıp cevaplayamaz. Yani bir kamera görüntüsü olmadıkça, olay anını biz izlemedikçe prensip itibariyle hangi madde kime ne etki yapar bilemeyiz. Yani insanlar esrar alınca mayışır, işte eroin alınca belki sızar vesaire Kural olabilir bunlar ama bunlar herkes için geçerli değildir. Çünkü tıpta kesinlik yoktur ve her bünye farklı değerlendirme üretebilir o ilaca, alkole, ona göre reaksiyon gösterebilir. O nedenle bu herhangi bir şekilde adli tıpın cevaplayacağı bir soru değil. Nitekim mahkemede bu talebi de reddetmiş. Yani akli melekeleri yerinde, ceza ehliyeti tam yorumu üstüne yaraları yapabilecek güçte mi sorusunun cevaplanmasına gerek yok demiş. Ve anladığım kadarıyla bir dahaki celsede ağırlaştırılmış müebbet hapse gidiyor Sevilay Kıral ama bu arada da evlilik teklifi almış. Bu da beni açıkçası şaşırttı.